Gerçekten biz de çok duygulandık. Biz de mükemmel bir an yaşanıyor sevgili seyirciler şu anda. Derin Tanrıyaşükür. Evet, burada Yeliz Ilgar Doğan gözyaşlarını tutamıyor. Bizler aynı şekilde.
Hedefim az ve öz yapmaktı, temiz yapmaktı ve yarışmada eğlenmekti. Kesinlikle madalya gibi bir çok istiyordum, hayalimdi ama bir hedefim yoktu. Yani ben madalya alacağımı açıkçası çok düşünmüyordum. Yani o yüzden üçüncü olduğum için çok mutluyum. Yani hayalimdi benim madalya almak. Yani çok güzel olurdu. Ve üçüncü olunca açıkçası çok heyecanlandım, çok sevindim ve çok mutlu oldum.